Soğanım, nanem, karabiberim, tuzum, pul biberim. Burada da soğanlarımı rendeleyeceğim. İçine hazırlayacağım sarmalarını arkadaşlar. Soğanlarımı da rendeliyorum arkadaşlar.
Annem ne üretiyor?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş on dakika şöyle bir kavurduk. Yapraklarımızı saracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaprak sarmalarımızı Cennet Kafe'de sarıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarmalarım da pişti. Pisler gibi bir tanesinde dahi dağılma yok arkadaşlar. Ekşili, acılı, zeytinyağlı yaprak sarmalarım arkadaşlar.